Merhabalar tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bayramdan sonra bir miktar ara vermiştik. Aranın devamında çok klasik, çok efsane oyunlardan biri olan Stronghold Crusader'ın yeni çıkmış, yenilenmiş remastered versiyon diyebileceğimiz bir şekilde karşınızdayız. Definitive Edition diye geçiriyorlar adına. Steam'de yanlış hatırlamıyorsam 2 gün önce falan satışa çıktı. Ve tabii ki de fırsatı değerlendirmedim. Çocukluğumun oyunu değerlendirdim. Pardon. Klasik Trials'dan başlayacağız. Şeyleri beğenmedim çünkü. Historical Campaigns kısmındaki seferler hem çok kolay hem çok garip. O benim istediğim tadı alamıyorum. O şeylerden. Campaign'lerden. Biraz kolay geliyor. O yüzden Classical Trials'dan başlayacağız. First Edition tabii ki de oynuyoruz ilk başta. Bu 1'den 50'ye kadar olan bölümleri kapsıyor. Geri kalanı da işte 50'den 80'e kadar olan kısmı içeriyor. Burası da en sağdaki de Extreme'de. Bu ekstra bir DLC gelmişti. Bunu oynamadım mesela. Hatta ben bunları küçükken bitirememiştim çünkü küçüktüm. Umarım güzel olur. Bu nedir? Ha, eski şeyler. Bir tane normal oynamıştım. Arrival. Sultan Abdül'e karşı oynuyoruz. Biz buradayız. Sultan Abdül burada. Hemen oyunumuzu bir yavaşlatalım öncelikle. Granary'mize böyle iki tane atıyorum. Stockpile'ı da böyle yapıp ortasına market atmayı seviyorum. Şimdi 4 5 tane,
Can't place that there, my lord.
bir tane taş olsa iki tane bundan eve ihtiyacımız var. Arkaya bir tane atarız. Şurayı kapatsak en azından sadece buraya açık bırakırız girişler için. Şöyle kapatabiliyor muyuz? Hayır. Bize ne lazım? Yapma ya tüh. <laughs> İki tane oduncumuz kayboldu bu süreçte. Biraz paramız var, odun alalım.
Şöyle yapacağız. Birkaç tane daha tarla atacağız. Özellikle buğday tarlası. Bunları da buraya atacağız. Ve 1, 2, 3, 4, 5.
Not enough workers available to run this building.
Gerek yok bu kadar. Bir tane daha havalı atalım. Ev. Şuraya bir yere.
You can count on us.
Instructions!
Şimdi gidip bunlarla taciz edebilir miyiz karşı tarafı?
We await orders.
Where are we? What'll it be?
Always ready.
Tell us what to do.
Okçularımız ve spearlerle.
Yes, moving off!
Büyük ihtimal ederiz. Onu bir tık hızlandırabilirim şu noktada. 80 yeterli olur.
Archers ready!
You can count on us.
My bow is yours. We are on our way.
Where are we going?
We are under attack.
Armory'u da atalım. Hatta 65'te kalsın biraz. Şimdi iki tane okçu için.
Me lord, leaving now.
Oo.
Instructions! We await orders.
Always ready. What'll it be? Tell us That'll be a little This'll be easy.
Biraderim ne yapıyorsun? Bu arada bu map adil değil. Şöyle adil değil. İnanılmaz bizim lehimize. Yeşillikler bizde. Kaynaklar bize yakın.
Where are we going? Always ready.
Yani
Piece of cake.
Yes?
What'll it be? That'll be a little tricky.
hatta hiç adil değil desem yeridir yani.
Our food stocks are dwindling, my liege.
Yemeğimiz var, sıkıntı yok.
Not enough workers available to run this building.
Öyle yapalım. Bir tane daha
More wood is needed.
ev atabiliriz ama şey eksik şimdi.
Not enough workers available to run this building.
Tabii ki de crossbowman alacağız. Çünkü zırhlı ünitlere karşı crossbowmanlar çok etkili.
Tell us what to do. You can count on us.
Kaçın bakayım, geri kaçabiliyor musunuz?
Where are we always ready?
Onlar gelene kadar yapabilir miyiz? Çıkartırız ya.
What'll it be? Tell us what to do.
Recruits needed, sire.
Böyle bırakalım.
Recruits needed, sire.
Gördüğünüz üzere
We are under attack.
yani çok etkili bir şekilde
Weapons needed.
gönderebiliriz. 10 tane crossbowman yeterli olur. Sadece crossbowman'ları tekrardan yani seri üretime geçirebilmek için şöyle deri zırh atölyesi yapmak istiyorum.
This building has no labor, sire.
You can On problem.
For us.
Böyle yapalım. Nasıl labor yok ya? Böyle bir şey mümkün değil.
Our granary stocks are growing, sire.
Bu anda en çok üzüldüğüm şey bu arada şeye sahip olmamamız. Orijinal oyunda surları sadece indirip böyle bir kısmını görebiliyorduk haritanın. Maalesef herhalde motor değişiminden kaynaklı bunu yapamıyormuşlar bu oyunda. Buraya atsak nasıl olur ya şöyle. Böyle mantıklı mı acaba? Koyduk ama. Bir de buraya alev koyalım.
Where are we going?
Always ready.
Vurabiliyorlar mı bilmiyorum. Hatta şunu da koyabiliriz ve
Your Grace.
1, 2 deyip
How can we help? Jump to it! Your Grace.
şöyle yapabiliriz.
Manning siege equipment.
What'll it be?
Şimdi siz de crossbowman üretin artık.
We await orders. Recruits needed, sire. Archers! Our granary stocks are growing, sire.
Hatta ona da gerek yok. Bir tane şapel yapıp şunu da satacağız. Otosel geldi. Sat hadi. Aynen. Tamam.
The people worship.
Popülaritemiz artıyor.
Treasury is emptying.
Böyle yapalım.
My bow is yours. We await orders.
Biraz daha okçu basalım.
Me lord? Instructions moving off.
Şu an sadece ihtiyacımız olan şey...
Not enough gold.
Oo, pahalıymış.
Not enough gold. Not enough gold.
Tamam. 10 tane de yeter ya aslında. 20 tane biraz fazla geldi. Şöyle yapsak.
We stand ready.
Recruits needed, sire.
Biraz daha peasants'ımız gelsin, hemen basalım.
Recruits needed, sire.
We are under attack.
Recruits needed.
We stand ready.
Weapons needed, sire.
We stand ready.
Şöyle.
Ready, sir.
Shoulder! We await orders.
Yes.
Tell us what to do.
Archers ready. Arrows ready.
Tamam. Şöyle 90'ınıza çekebiliriz.
Fall in. Attention. Jump to it. Reloading. Ready, sir. Wait for it.
Hemen
Good as dead.
okçularını indirirsek.
Fall in.
Tamam, geri kalanı çok kolay oldu.
You can count on us. This piece of cake.
Attention.
Jump to it! Swordsman! Attack! Commanders,
Şöyle lordunu
Message from the Sultan.
The bond is dying in the Sultan's oasis.
sıkıştırabilirsek.
Your command? Eat steel! Ready, sir.
Aman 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 aman.
For it! We salute you. We stand ready.
Yani bu noktada artık çok kolaylaştı çünkü şövalyelerimiz bayağı güçlü.
I live to serve you.
Yani yavaş olmalarının yanı sıra
We salute you. Run them!
oyunun en iyi uniti bence.
As all must sleep the sleep of the ancients, so must the poor Sultan.
Crossbow'la beraber. Yani tabii hepsi değişiklik gösteriyor da.
We are victorious, sire.
Her unitin farklı kendi özelliği var tabii. 47 kişi öldürmüşüz. Bu arada bu bölüm çok kolaydı. <laughs> Öncelikle bunu söyleyeyim. Hiç uğraş gerektirmeyen bir bölüm bence. İkinci bölümde görüşürüz.